Deva şifa demek. Misk güzel koku demek. Güzel kokulu şifalı helva. 600 yıllık içerisinde 41 çeşit baharat vardır. 2 çeşit Edirne balı vardır. Afiyet şifa olsun. Çok sağ olun. Edirne'mizde yaklaşık Eylül ayında başlarız. Mart-Nisan ayının sonuna kadar Edirne'mizde 600 yıllık şifa kaynağı olan Deva-i Misk helvasını sütle birlikte karıştırıp semaverimizde sıcak bir şekilde vatandaşlarımıza ikramını gerçekleştiririz. Deva-i Misk helvasının içerisinde 41 çeşit baharat vardır. 2 çeşit de Edirne balı vardır. Bu Deva-i Misk helvasını özellikle kış aylarında sıcak sütle içildiği zaman soğuk algınlığına iyi geliyor. Soğuk algınlığı semptomlarını azaltmaya iyi geliyor. Akşam rahat uyurlar, sabah rahat kalkarlar. Biz de bunu yaklaşık 6 ay boyunca havaların soğumasıyla birlikte Edirne'mize vatandaşlarımıza ikram ediyoruz. Şimdi normalde bir bardak süte bir çay kaşığı deva helvası eklenir. Evde bunu pişirdiğinizde inanın size sorarlar bu ev ne kokuyor diye. Karanfil, udulkadir, zencefil, tarçın, salep tam 41 çeşit baharatın karışımıyla ve 2 çeşit Edirne Karaçalı'nın balının eklenmesiyle birlikte oluşan deva helvasını pişirdiğinizde ev böyle buram buram kokar. Bununla birlikte normalde bir çay kaşığı yendiği zaman halsizlik, kansızlık, yorgunluk gibi belirtileri ortadan kaldırmaya yardımcı olur. İlaç değildir ama 600 yıllık şifa kaynağıdır. Süte koyduğunuzda ise soğuk algınlığına iyi gelir. İnanın sütü sevmeyen çocuklara dair sütü sevdirir. Biz de Edirne'mizde gelen misafirlerimize 600 yıllık Osmanlı mirası, en tatlı şifa mirası dediğimiz Deva-i Misk helvasını vatandaşlarımıza sıcak sütle birlikte ikramını gerçekleştiriyoruz. Yani şimdi havaların soğumasıyla birlikte sonuçta süt faydalı bir gıda. Onun dışında içerisine deva eklediğimizde daha da bir şifalı oluyor. Biliyorsunuz deva şifa demek, misk güzel koku demek. Çok güzel bir süt ortaya çıkıyor ve vatandaşlarımızın ilgisinden dolayı çok memnunuz. Biz ikramlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yiyene de içene de şifa olsun inşallah.